Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde Camila adında bir cadı yaşarmış. Bu cadı yalnızca altın olan malzemelere dokunabilirmiş. Bu yüzden yardımcısı uçan süpürge Bromi'nin sopası bile altındanmış.
Ah Borumi, canım süpürgem. Altın toplarımız çok azaldı. Rapunzel'in saçlarına ihtiyacımız var.
Bunun için bir planınız var mı efendim?
Camila cam küresinin başına geçip Rapunzel'i izlemeye başlamış. Üstelik Rapunzel'in yanında bu sefer bir de cüce varmış.
Aslında bir planım var Borumi. Eğer başarırsam sadece Rapunzel'i değil, yakınında olan herkesi tuzağa düşürebilirim.
Camila kaynayan kazanın başına geçmiş ve bildiği en güçlü büyülerden birini yapmaya başlamış. Kazanın içine 2 adet taş, biraz iplik, mor bir iksir, 2 tane de altın top eklemiş. Kazan iyice kaynamış, kaynamış ve küçücük bir kule ortaya çıkmış.
<laughs> İşte oldu.
Bu bizim kule değil mi efendim?
Ta kendisi Borumi. Bir zamanlar Rapunzel'i hapsettiğimiz kule. Fakat bu sefer daha küçüğü, minici, mini minnacı. <laughs>
Peki ama Rapunzel oraya nasıl sığacak efendim?
Merak etme süpürge. Rapunzel'in kuleye şöyle bir dokunuvermesi yeterli. <laughs>
Camila hazırladığı minik kuleyle birlikte büyülü süpürgesi Bromi'ye atlayıp Rapunzel'in olduğu yere doğru yola çıkmış. O sırada Rapunzel, Ejderha Drado, Sakar Cüce ve Klapsi ile beraber Pamuk Prenses'in sarayına doğru ilerliyorlarmış.
Beni bataklıktan, ağaçtan ve Hella'dan kurtardığınız için tekrar teşekkür ederim Rapunzel.
Ormanda yürürken çok daha dikkatli olmalısın Sakar Cüce. Hem Pamuk Prenses'in sarayına giden yolları iyi bilmelisin.
Evet, neredeyse doğum günü partisine yetişemeyecektik. Ve ben pastayı yemezsem çok üzülürüm.
Merak etmeyin. Yolun buradan sonrasını hatırlıyorum.
Pamuk Prenses'e bir doğum günü hediyesi götürmeyecek miyiz peki?
Aslında ben ona bir çiçek kolye yapmıştım. Çünkü kolyeleri çok sever.
E hani kolye nerede?
Bataklıkta düşürdüm. Ama olsun. Bence benim hediyem sizsiniz. Yanınızda kocaman bir ejderha bile var. Bundan güzel hediye mi olur?
Çok haklısın Sakar Cüce. Madem Pamuk Prenses kolyeleri çok seviyor, ona bir çiçek kolye de ben yaparım.
Rapunzel, Pamuk Prenses için çok güzel bir kolye hazırlamış. Klapsi de yapraklardan bir kutu yapmış ve Rapunzel de çiçek kolyeyi içine koymuş. O esnada cadı Camila gizlice uçmaya başlamış tepelerinde.
Görüyor musun Brumi? Ellerinde bir kutu var. Şimdi elimdeki bu sihirli kuleyle onu değiştireceğiz. <laughs>
Camila, Drado'nun sırtında taşıdığı bu yaprak kutuya süpürgesinin ucuyla bir ışık yollamış. Bu sayede hediye kutusunun içi açılmış. Camila elindeki mini minnacık kuleyi ışıkla beraber kutunun içine doğru yollamış ve paketi tekrar sıkıca kapatmış.
İşte her şey bu kadar basit canım süpürgem. <laughs> Hadi gidelim.
Camila hızla oradan uzaklaşmış. Doğum günü partisi için neredeyse bütün hazırlıklarını tamamlayan Pamuk Prenses koşarak saray bahçesine çıkmış. Bahçede bile doğum günü için gelen bir sürü insan varmış.
Lütfen saray salonuna geçin. Partimiz birazdan başlayacak. <laughs>
Pamuk Prenses'in en sevdiği dostları yedi cüceler ise telaş içindeymiş.
Neler oluyor Bilgin?
Prensesim, size söylemedik ama biz sabahtan beri Sakar Cüce'yi arıyoruz.
Sanırım yine bir yerlerde kayboldu.
Ya da başına kötü bir şey geldi.
Derken bir anda Sakar Cüce girivermiş bahçeye.
Prensesim! Sakar, nerelerdeydin sen bakalım?
Sakar Cüce ormanda başına gelenleri anlatmış. Ardından Rapunzel ve dostlarını saray bahçesine çağırmış. Rapunzel'i gören Pamuk çok ama çok mutlu olmuş.
Ne güzel bir sürpriz bu böyle.
Seni görmek çok güzel Pamuk Prenses. Doğum günün kutlu olsun.
Rapunzel elindeki hediyeyi Pamuk Prenses'e vermiş.
Teşekkür ederim Rapunzel. Hadi içeri geçip biraz eğlenelim.
Herkes saray salonuna geçmiş ve mutlulukla dans etmeye başlamış. Hatta Ejderha Drado bile doğum günü için gelen herkese tüm hünerlerini gösteriyormuş. Pamuk Prenses ona verilen hediyelerin yanına gitmiş. Büyük küçük bir sürü hediye paketinin içinden ilk önce Rapunzel'in paketini eline almış ve içini açmış.
Aa, ne kadar güzel bir kule bu. Bayıldım.
Pamuk Prenses kuleye dokunur dokunmaz hızlıca küçülüp içine hapsoluvermiş.
İmdat!
Yardım edin!
Olamaz. Bunu gördünüz mü?
Olanları gören Rapunzel ve yedi cüceler hemen yanına koşmuş.
Rapunzel, bu kule.
Camila'nın beni hapsettiği kule.
Camila sana bir tuzak kurmuş.
Ama yanlış kişiyi yakaladı.
Ne yapacağız şimdi?
Pamuk Prenses'i nasıl kurtaracağız?
Pamuk Prenses hapsolduğu kulenin içinden herkesi kocaman görüyormuş. Rapunzel kulenin minicik penceresinden ona telaş etmemesini ve büyüyü ters çevirerek onu kurtaracağını söylemiş.
Drado, hazırlan. Gerçek kuleye gidiyoruz.
Rapunzel minik kuleyle birlikte Drado'ya atlayıp önceden hapsedildiği o büyük kuleye doğru uçmuş. O sırada büyük kuledeki büyülü süpürge Bromi cam küreden çıkan ışıkları görüp Camila'ya haber vermiş.
Oldu! Oldu bu iş. Cam kürem Rapunzel'in kuleye hapsolduğunu söylüyor. <laughs> Hadi gidip onu alalım.
Camila uçan süpürgesini atlayıp yola çıkmış. Bromi havada bir süre süzüldükten sonra karşısında ejderha Drado'yu onlara yaklaşırken görünce aniden durmuş.
Aa, bir ejderha görüyorum. Kocaman bir ejderha.
Aa, hayır, hayır, hayır. Bu Rapunzel.
Minik kuleye hapsolan kim o zaman?
Bilmiyorum Bromi. Ama o ejderhayı durdurmalıyız.
Camila, Drado'ya birbirinden güçlü ard arda büyüler yollamaya başlamış. Drado bu büyülerden sıyrılırken Rapunzel de sıkıca tutunmaya çalışıyormuş.
Drado, bu Camila'nın büyüsü. Dikkatli ol. Kuleye ulaşmamız gerek.
Drado, Camila'ya ateş topları püskürtmeye başlamış. Süpürge Bromi ateş toplarından öyle korkmuş ki hızlıca uzaklaşmaya başlamış.
Dur! Dur dedim süpürge! Nereye gidiyorsun? Geri dön! Geri dön dedim! Sana emrediyorum!
Drado, büyük kulenin en tepesine yavaşça yaklaşmış. Rapunzel de saçlarından bir köprü yaparak hemen pencereden içeri atlamış. Daha sonra elindeki minik kuleyi odanın tam ortasına koymuş.
Umarım büyü tersine döner. Her şey eski haline dönsün. Lütfen, lütfen, lütfen.
Minik, mini minnacık kule önce titremeye, sonra yerden yükselmeye başlamış. Ve güçlü bir ışık patlamasının ardından Pamuk Prenses kulenin içinden kurtulmuş.
Pamuk! Ters büyü işe yaradı, yaşasın!
Ah, Rapunzel, kurtuldum, teşekkür ederim.
Gitmeliyiz Pamuk. Saraydaki herkes eminim seni çok merak etmiştir.
Pamuk Prenses ve Rapunzel çok geçmeden saraydaki doğum günü partisine geri dönmüşler. Yedi cüceler ve misafirler Pamuk Prenseslerine yeniden kavuştuğu için çok mutlu olmuşlar.
Aslında sana bir kolye hediye etmek istemiştim Pamuk. Fakat büyülendiğimin farkında değildim.
Sen hayatımı kurtardın. Bu bana verebileceğin en güzel hediyeydi Rapunzel.
Pamuk ve Rapunzel her ne kadar farklı diyarların prensesleri de olsalar, her zaman birbirlerini kollar ve korurlarmış. Çünkü dostluk ve sevgi bu dünyadaki en değerli şeymiş. Cadı Camila ise Rapunzel yerine Pamuk Prenses'i yakaladığını öğrenince çok sinirlenmiş.
Ah, İnanamıyorum. Planım alt üst olmuş. Ben altın sarısı saçları istiyorum Boromi. Pamuk Prensesi değil. <laughs>